Merhaba arkadaşlar, bu yeni olan kanalıma hoş geldiniz. Mevcut olan Pınar Güler YouTube kanalımda sizlere fikir olabilecek, faydalı olabilecek videoları her zaman yüklüyordum ama kategori farklılığından dolayı önünüze düşmüyordu. Ben de bu tür videolarım için yeni bir kanal açtım. Tamamen fikir amaçlı ve kullanıcı tavsiyeleri olarak paylaşıyorum. Videolarımın hiçbirinde ticari kazanç ve işbirliği söz konusu değildir. Uzun süredir halı ve koltuk yıkama makinesi araştırıyordum. Çünkü halılarımı çok fazla yıkamacıya gönderiyordum. Koltuk yıkamak için de 2 ayda bir ücret ödüyordum. Dedim ki bunun yerine bir koltuk yıkama ve halı yıkama makinesi alayım. Bayağı bir araştırdım. Kullanıcı yorumlarını özellikle okudum. Çünkü benim için en önemlisi deneyim. Markanın kendi sitesinde vaat ettiklerine pek inanmıyorum aslında. Bundan çok daha pahalı birkaç marka araştırdım. İsim söylemek istemiyorum ama çok fazla şikayet vardı. Bu da yeni çıkan bir marka aslında. Çok fazla kullanıcı yorumu, müşteri memnuniyeti yoktu. Ama uygun fiyatına rağmen çekim gücü ve birçok özelliği hoşuma gitti aslında. Bunu da sizler için ben deneyimlemek istedim. Öncelikle bu tarz süpürge gibi olanlardan almak istiyordum. Bunu özellikle araştırdım. Çünkü halı yıkamak gerçekten yorucu oluyor. Koltuk yıkama gibi bir başlığı oluyor ya diğerlerinin. Onunla bayağı bir zorlu oluyor. Bununla halıyı süpürür gibi yıkayabileceğimizi yazıyordu. Ben de hemen beyaz bir halımda sizinle birlikte denemek istedim. Daha sonrasında da birçok oturma odamın, kayınvalidemin, annemin, komşularımın halı ve koltuklarını yıkadık. Bütün bu tecrübelerimden sonra bu videoyu seslendiriyorum. 4 aydır kullanmış olduğum bu ürün ile tam 21 tane üçlü koltuk, 9 tane halı yıkandı. Bütün bunların her biri benim deneyimim çünkü her birini ben yıkadım. Performansından çok memnun kaldığım bir ürün. Öncelikle çocuklu evlerde mutlaka olması gereken bir leke. Halılara, koltuklara ya da yataklara meyve suyu, süt tarzı bir şeyler döküldüğünde anında müdahale edilmezse, özellikle süt anında çekilmezse silmeyle falan asla geçmiyor. Ömür boyu kötü bir koku o evinizde kalır. İlk olarak bu meyve parçacıklı meyve suyunu denedim. Lekesi asla çıkmıyordu. Bunda başarılı olunca gerçekten bir oh çektim. Çünkü çocuklarımın içmeyi çok sevdiği bir içecek ve sürekli oraya buraya döktükleri bir içecekti. Bunun yüzünden çok fazla sayıda yıkamacıya halı verdim. Koltuk yıkamacı çağırttım. Bu şekilde süpürür gibi yıkaması ise ekstra bir kolaylık. Sırayla halınızın bir ucundan başlayıp diğer ucuna kadar süpürür gibi yıkama sağlıyor. Çok kolay ve pratik oluyor gerçekten. Bakın sadece denemek amaçlı yıkadığım yerden çıkan kir. Şimdi koltuk yıkama hortumunu takıp koltuk yıkamayı deneyeceğim. Burası salonumda hep örtüyle kullandığım, daha doğrusu çok fazla kullanılmayan bir koltuk.
Yine çok az bir kısmı da deneyeceğim ve diğer esas yıkanması gereken koltuklarıma geçeceğim oturma odasındaki. Çekim gücü çok güzel. Bakın burası da yine o minicik yerden çıkan kir. Anlaşıldı ki bunları da bir baştan yıkamam gerekecek ama onlar sonraya. Evet, şimdi benim bir tane daha merak ettiğim bir şey vardı. Bu kabartmalı halılarda acaba bu makine işe yarayacak mı? Çünkü benim çoğu halım bu şekilde kabartmalı. Bu arada kirli su ve temiz su hazneleri bayağı geniş. Buraya halı ve koltuklar için özel deterjan koyabilirsiniz ama köpürmeyenlerden koymanız gerekiyor. Ben onun yerine çok severek kullandığım bir leke çıkarıcısını sprey olarak sıktım. Hiç deterjan koymadım. Evet, önce deterjanımı sıktım. Daha sonra makinenin kendi suyunu vererek halımı yıkamaya başladım. Diğer uçtan başlayıp geri geri sırayla gitsem daha iyi olacaktı. Çünkü ıslattığım yerlere basmayayım. Neyse, size göstermek amaçlı buradan başladım artık. Şöyle süpürür gibi hem su veriyorum hem de çektiriyorum verdiğim suyu. Lekeli olan yerlere daha fazla deterjan sıkıp birkaç defa gidip geliyorum. Altındaki fırçalar sayesinde ben süpürdükçe lekeler de kolaylıkla çıkıyor. Ve bu kabartmalı halılarda o fırçalar özellikle işe yarıyor. En dipleri aralara girebiliyor. Tüm halıyı bu şekilde yıkadıktan sonra su vermeyi keserek sadece çekim gücüyle birkaç defa üstünden çekerseniz çok ıslak kalmıyor halınız. Böyle yaparsanız bir yere asıp kurutmanıza da gerek kalmıyor. Birkaç saat üstüne basmazsanız iyi olur. Evet, şimdi benim en çok yıkanan koltuğuma geldik. Özellikle bu koltuk için oturma odası burası benim. Bu koltuğa sürekli meyve suyu, süt, böyle şeyler de derinlere gittiği için mecburen yıkayıp çekilmesi gerekiyor. Dediğim gibi eğer üstten silersem alta giden süt, meyve suyu gibi sıvılar, onlar ilerleyen günlerde koku yapacak ve bu koku hiç çıkmayacak. O yüzden döküldüğü anda anında müdahale etmek için özellikle aldım. Dediğim gibi annemin, kayınvalidemin, kendi koltuklarımı falan yıkayınca da aldığım gün bile parasını çıkarmış oldum. Bu arada koltuk yıkama başlığını takıp çıkarmak çok kolay. Şimdi koltuk yıkama başlığımı taktım ve bu koltuklarımı yıkamaya başladım. Bana bu tür aletleri kullanmak hep, hep zevkli geldi. Yani yorucu aslında. Bir koltuğu yıkayıncaya kadar ter su içerisinde kaldım. Ama içime siniyor ve bu benim için bir spor gibi oluyor. Yani boş boş spor yapmaktansa bir işimi görmüş oluyorum. Mutlu ediyor beni yani bu tür teknolojik aletler kullanmak. Dediğim gibi en çok da anında dökülen sıvılara müdahale etmek için koltuk örtüsü de kullansak, ne kullanırsak kullanalım, dökülen süt, sıvı içecekler koltuğun en dibine kadar gidiyor. Hemen fişini çekip öyle durumlarda çalıştırıyorum. Bölgesel olarak sadece o kısmı yıkayayım diyorum. Ama o kadar çok hoşuma gidiyor ki hani takmışken, düzeneyi de hazırlamışken koltuğu komple yıkayıp çıkıyorum. Gerçekten eğlenceli, güç gerektirmiyor aslında o kadar çok. Çekim gücü güzel. Sadece tek bir dezavantajı var. Biraz o Koltuk başlığı küçük. Genelde tüm markalarınki böyle küçük. Büyük olanlarında çekim gücü çok iyi olmuyormuş. Hani ne kadar çekim gücünün alanı genişlerse o kadar tabii ki az çekiyor. Çekim gücü daha önemli tabii ki. Biriken suları çekmek için 2-3 kere gitmektense bununla tek seferde gitmek yeterli oluyor. Yine aynı hesaba geliyor aslında. Su püskürtme dereceleri var. Yani su yoğunluğunu ister hızlı ister az verebiliyorsunuz. Burada size çekim gücünü göstermek istedim. Bakın ıslak yere çekince nasıl hemencik kuru görünüme kavuşuyor. Tıpkı halıdaki gibi koltukta da böyle su vermeden tekrar tekrar üzerinden geçip suyu çekerseniz bir saate bile kuruyor. Bütün koltukları yıkadınız, temizlediniz. En son içinde kalan suyu ne kadar çok çekerseniz o kadar daha temiz olur. Pınar Güler Acar Instagram sayfamda paylaşmıştım. Çok fazla soru geliyor. Tüm mesajlara dönemiyorum. O yüzden böyle detaylı bir video hazırlamak istedim. Bir de buhar makinem vardı. Onun da ayrı videosunu çekip yükledim. Kanalımda mevcut. Onu mu alsam, koltuk yıkama mı alsam, halı yıkama mı alsam diye.
Şimdi çıkan kiri bak kum gibi.
İkisi arasında kalan çok takipçim var.
Bir de yeni daha koltuklarım.
Tabii ki öncelikle bütçe meselesi.
Bir getirip seninkini yıkayacağım anne.
Bütçenizi bir kontrol edin. İkisini de alabilecek gücünüz varsa ikisini de kesinlikle alın. Ama birini alabilecek gücünüz varsa kesinlikle koltuk yıkamayı derim.
Sadece tek şurasını oturduğumuz yeri yıkadım anne.
Çünkü koltuk yıkama dediğim gibi derinlemesine içten bir temizlik sağlıyor.
Pismiş gibi oluyor parlıyor. Şimdi size getirip anne seninkini de bir yıkayacağım.
Buhar makinesi yüzeysel olarak dezenfekte ediyor gibi bir şey.
Seninki kaç senelik bakalım nasıl çıkacak.
O da bazı yağlı alanlarda mesela ocak fırın temizliğinde falan gayet başarılı, iyi bir ürün.
Benim daha 3 aylık koltuk.
Ama artık onlar için de hep diyorum, her zaman söylüyorum, çok güzel kimyasal içermeyen bitkisel temizleyiciler var.
Bu ne? Lan kurum çıktı.
Ama mesela bu dökülen sıvıların başka hiçbir alternatifi yok. Üstten silmeyle asla geçmeyecek şeyler. Koltuk yıkama, halı yıkama kesinlikle şart. Bir de bunu göstermek istiyorum. Parke temizliğinde de kullanabiliyorsunuz bu makineyi. Yine süpürür gibi. Mesela inşaat temizliklerinde çok işe yarar. Çok tozlu yerleri mesela süpür süpür geçmiyor, sil sil geçmiyor. İlla ki şöyle bir su döküp yıkamak gerekiyor. O tür inşaat temizliklerinde çok kullanışlı oluyor. Arada bir ben yine böyle suyu vererek, suyla birlikte bol su verip suyu çekince tabii ki daha bir temizlik güzel oluyor. Bunu da belirteyim. Yatakları falan da yıkadım hep. Onda çekim yapmadım. Burada da komşum benim makineyi deneyimlemek için aldı. Daha sonrasında aynı marka kendisi de aldı. Ben memnun kaldım arkadaşlar. Çekim gücümden olsun, kaç tane koltuk yıkadı, bir sıkıntı yaşamadım. Hızla adı duyulan, tercih edilen bir makine olmaya başladı zaten. Fiyatı da şu anda hala uygun. Umarım çıkmaz. Umarım bu videom koltuk ve halı yıkama arayışında olanlar için yararlı bir video olmuştur.
Sıkayım mı biraz?
Dediğim gibi benim için kullanıcı yorumları çok çok önemli olduğu için ben de bir kullanıcı olarak bunu size anlatmak istedim.
Merine abla baksana.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum.
Bu kanalımda her zaman kullandığım, deneyimlediğim ürünleri paylaşıyor olacağım. Takip ederseniz ve kanalımı önerirseniz çok çok sevinirim. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Sadece bir tanesinden çıktı anne. Vallahi.
Demek kremleri çok kirli.
Neyle? Kremle mi?
Allah razı olsun yavrum.
Alo. Anne bak, bu da ikinci koltuktan çıkan.
Vay.
Gördün mü? Kurum gibi. Daha bir dökeyim, simsiyah.
Bu ne pınar?